Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde birinci ünitemiz iletişim ve insan ilişkilerinin alt başlığı olan çevremle iletişim kurabiliyorum konusunu birlikte inceleyeceğiz. Sözlü ve yazılı iletişim yollarının en önemlisi dildir. Dilimiz Türkçeyi doğru kullanmak iletişimimizde etkili kılar. İletişim yollarından hangisini seçersek seçelim, karşımızdaki kişiye kendimizi açık, net ve sakin bir dille ifade etmeliyiz. Etkili iletişimin yolu iyi bir konuşmacı ve aynı zamanda iyi bir dinleyici olmaktan geçer. Etkili iletişim için öncelikle etkili konuşma. Etkili konuşmada dikkat etmemiz gereken hususlar şunlardır. Öncelikle beden dilini etkili kullanmalıyız. Giyim şeklimize dikkat etmeliyiz. Göz teması kurmalı ve duruş mesafemizi iyi ayarlamalıyız. Ses tonumuzu ve Türkçeyi etkili kullanmalıyız. Aynı zamanda da empati kurmalıyız. Devam ettiğimizde etkili dinlemede öncelikle dikkatli dinlemeliyiz. Konuşmacıyla göz teması kurmalıyız. Konuşmacıya dinlediğimizi hissettirmeliyiz. Gerektiğinde soru sormalı ve ya da konuşmacının sözünü bölmemeliyiz. Önemli kısımları not almalı ve empati kurmalıyız. Empatinin anlamını tekrar açıklayacak olursak, kişinin kendisini karşısındakinin yerine koyarak onun duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışmasıdır. Etkili iletişim için empati kurmak çok önemlidir. Önemli bir not, yapılan bir araştırmaya göre iletişimde kelimeler %7, ses tonu %38 ve beden dili ise %55 oranında etkilidir. Yani iletişimde beden dili oldukça önemlidir. İletişimi olumlu etkileyen unsurlardan biri de ben dilini kullanmaktır. Ben dili, kendi düşüncemizi ortaya koyarak kendimizi ifade etmek, karşımızdaki kişiyi suçlamamak ve ona empatiyle yaklaşmaktır. Ben dilinde konuşmalar karşımızdakinin kişiliğine değil, davranışına yöneliktir. Bundan dolayı kırıcı bir iletişim türü değildir. Ben dili karşımızdaki ile anlaşmazlığı azaltır, yakınlığı artırır. Sen dili, karşımızdaki kişiye suçlayıcı ve yargılayıcı ifadeler kullanmaktır. Sen dili olumsuz bir iletişim şeklidir. Eleştirel ve suçlayıcı ifadeler kişiyi savunmaya iter. Sen dili davranıştan çok bireyin kişiliğine yönelik olduğu için anlaşmazlığı artırarak karşımızdakini çatışmaya ya da çekingen davranmaya iter. Örnek olarak sürekli geç yatıyorsun yerine uykusuz kalmana üzülüyorum. Yani ben dilini kullanırsak daha olumlu bir iletişim yolu seçmiş oluruz.
Aşağıdaki bulmacayı doldurunuz. Birincisi, konuşmacının sözsüz iletişim unsuru olarak vücuduyla yaptığı hareketlerin tamamına verilen isim arkadaşlar beden dili olacaktır. İkincisi, karşımızdaki kişiyi suçlayıcı ifadeler kullanmadan kendimizi ifade etme şekli de ben dili olacaktır. Üçüncü etkinliğimiz, sözsüz iletişimde kullandığımız el kol hareketlerinin tamamına jest denilmektedir. Kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koyarak onun duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışmak ise empati olacaktır. Beşinci etkinliğimiz, karşımızdaki kişiye suçlayıcı ve yargılayıcı bir dil kullanmak sen diline örnektir. Altıncı etkinliğimiz, sözsüz iletişim unsuru olarak kullanılan yüz hareketlerimiz de arkadaşlar mimiklerimiz olacaktır. Diğer etkinliğimize geçelim. Aşağıda verilen diyaloğa göre kişilerin kullandığı olumlu ve olumsuz iletişim unsurlarını işaretleyiniz. Büşra'dan başlayacak olursak arkadaşlar çok gürültü yapıyorsunuz ifadesi arkadaşlar sen diline örnektir ve aynı zamanda olumsuz bir iletişim türüdür. Serkan'a geçtiğimizde en çok konuşan da sensin ifadesi yine sen diline örnektir ve bu da olumsuz bir iletişim türüdür. Semiha'ya baktığımızda ses ve gürültüden dolayı okuduklarımı anlayamıyorum. Bu ifade arkadaşlar ben diline örnektir ve iletişimde olumlu bir durumdur. Akın'a baktığımızda sesli ortamda ders çalışamadığın için üzgünsün ifadesi yine ben diline örnek ve aynı zamanda da empati kurmaya bir örnektir. Ve bu iletişimde arkadaşlar olumlu bir durumdur. Etkinliğimizi burada tamamlıyoruz. Sıradaki konu değerlendirme testini arkadaşlar Ata Yayınları 7. Sınıf Ben Korkmam serisi Sosyal Bilgiler kitabından tamamlayabilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.